Ayten, 5 günlüğüne gidiyorsunuz, 5 yıllığına değil.
5 günde 5 sabah, 5 öğlen, 5 akşam. Dolayısıyla 15 öğün olduğunu hesaplarsak ve İzmit'te kalacağım bu 5 günde karşılaşacağım erkeklere 5 güncük içinde kendimi göstermem gerektiğini ve bu yüzden 15 öğün özenle hazırlanıp yemeğe inmemin şart olduğunu da hesaba katarsak... Eyvah! Bir bavul daha lazım.
Ya evrenin bana çizdiği kalp resmini bulamıyorum. Ne yaptın sen?
Ne yapayım? Parfümümü saracak bir şey bulamadım. 50 kalp resminden biri eksilse ne olur sanki?
49 kalp resmi.
Kalpsizler.
He?
Kızlar, hazırlayacağınız ÇED raporu ile ilgili başlıkları yazdım. İnceleyecekleriniz: hava kalitesi, yüzey ve yeraltı su kalitesi, gürültü, toprak kalitesi, toprak kirliliği, flora...
Sağ ol Arma. Ama gerek yoktu. Konuyu çok çalıştım.
Ayten, chat'le çedi karıştırıyor olmayasın. Çevresel etki değerlendirmesi.
Hı hı.
Ne güzel. Siz burada sıcacık evinizde sevdiklerinizle birlikte hazırlayacaksınız projenizi. Hep senin yüzünden Ayten.
Aa, nedenmiş?
Ödev kurasını ben çekeceğim diye tepinmeseydin, şimdi gurbet ellere arazi çalışmasına gitmeyecektik.
Aa, biraz da iyi yanından bak Rüya. Safari'ye çıkmana gerek kalmadan bu ödev sayesinde birçok vahşi hayvanla yakından tanışacaksın.
Ya Armağan ya!
Ay, korkma Rüyacığım. Arazide vahşi hayvan ne gezer? En fazla örümcek, böcek, fare, sıçan, yılan gibi küçük hayvanlar vardır.
Türk filmlerinin hepsini izleyin. Kaçırmayın. Gelince bana anlatırsınız. Söz verin.
Ay merak etme İzmir pülücü. Hiç kaçırmayacağız. Söz.
Sakın chat arkadaşlarımı ihmal etmeyin. Ara sıra benim adıma hal hatır sorup sohbet edin ki beni unutmasınlar.
Ay, zaten bütün kızlar pusuya yatmış bekliyorlarmış. Ayten bir kaybolsa da sanal yakışıklıları ele geçirsek diye. Ya.
Ay, ay saçım.
Ayten bacının listesi o kadar kalabalık ki bir iki tanesi eksilse fark etmez bile bacım.
Bakalım senin eksikliğini kimse fark edecek mi?
Aa, dur. Üzülme Ankara pülücü. Kimse eksilmez. Gözünü arkada koymayız. Değil mi kızlar?
Aa, ya ya.
Ay.
Al yarısını da sana vereyim.
Ay, ay, ay.
Abo Rüya bacı, paranı jetonu çevireceğine euroya çevirseydin. Daha karlı olurdu zannımca. Hı?
Sağ ol Rüya ama gerek yoktu. Sana bir sürprizim var.
Telefon.
İkinci el telefon satan bir arkadaşımdan ödünç aldım. Beni oradan sık sık arayabilirsin.
Evren.
Rüya.
Evren.
Ben de Ayten, teşekkürler Evren.
Ya Ayten, Ayten, ver diyorum o telefonu.